Evet, Malik abiyle yine bir gezideyiz arkadaşlar. Ünlü fotoğrafçımız Malik Kaya. Evet. Tamam. Buz gibi su arkadaşlar, harika.
Wow.
Abi suya doyamadı ha.
Vallahi Diyarbakır abi.
Abi memleket nere? Diyarbakır'dan buraya geliyorsun. Burada mı çalışıyorsun?
Saman getirip getiriyorum.
Saman getirip getiriyorum.
Evet.
Beğendin mi Tunceli'yi, sevdin mi?
Tunceli abi harikadır ya. Cennet Tunceli ya.
Vallahi. Ay Allah razı olsun.
Tunceli gibi yer var mıdır?
Ah, aslansın.
Vallahi ya.
Siz memleket nere?
Benim bir, birinci
Diyarbakır. Nasıl be beğendiniz memleketi? Vallahi. İyi, beğendiğinize sevindim.
Kısalar güzel.
Birman.
Birman yaylalarına gidecektik.
Gidecektik. Yolda kaldık.
Lakin hava gökyüzü masmavi iken
Yağmur yağdı. Acayip yağmur var. Yollar. Bakın şu yolu. Şu yolu çekmek istiyorum arkadaşlar.
elma ya elma.
Malik abi. Malik abi acıkmış. Yaklaşık bir saattir bekliyoruz. Yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Of of. Fazla da çekim yapamayacağım. Kamerayı da ıslatmamamız lazım. İki araba da orada var. Şöyle. Bu araç aslında gidebilir ha. Korkuttular. Adam gitmiyor.
Yaklaşık bir saat, bir saattir burada bekliyoruz. Yağmur dinmişti, tekrar başladı. Anladığım kadarıyla bir saat daha burada bekleyeceğiz.
Giderler ya. Baksana abi.
Valla bunlar gitse biz de gideriz. Ha. Gitse aşağı da gideriz.
Tekeri al. Ya bir dursa şöyle bir yarım saat yağmasa.
Ya bir şey toplamadan gelsin kanalın şu kanaldan devam etsin.
Kanaldan abi.
Aynı hizayı, hizayı takip et.
Bir de gidin, bir de. <laughs> Evet arkadaşlar, bayağı kişi yollarda kaldı ama Duster bana mısın demiyor, gidiyor. Lan arkadaş, Duster öyleyse bizim araba. Malik abi.
Gidemeyiz.
Vallahi.
Ben karışmam valla, ben arabayı arabayı bilmem.
Vallahi sen getirdin bizi buraya Malik abi. Benim arabayı getirdin üstelik.
Ben frene basarım. Barış. Abını bir çevirek ya.
Bingöllü arkadaşlar da Turno Connect'le
Kaldık yolda.
çamurlu yollarda gidiyorlar, evet.
Bre. Ya hele gel la.
Allah abi bunu indir Ne zaman yayına geçiyor?
Gel şu çevirek ya. Ya şunu çevirelim ha.
Onu nasıl çevireceğiz?
Abi yardımcı olun.
Bunu aşağı götür, aşağı götür geleceğiz.
Gel gel.
Bu da döne, dikkat.
Abi bunu bir çevirek hadi haydi.
Dur tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aydın geldi.
Çamurlu yollarda gidiyoruz.
Yavaş git. Aydın yavaş git.
Abi bir de gidiyoruz şu an. Bire bırakmışım.
Bir de gidiyorsun da yollara bak, ne yapmışlar yolları. Bak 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 bak.
Aynen.
Yollar çok kötü maşallah.
Maşallah deme.
Aslında köylü değil ya. Ne var ya, rally yapıyoruz ya. Yağmur yağdı. Doğa bu.
Vallahi araba bizim değil ha. Kiralık ya.
Ne sürprizler bekliyor bilemezsin.
Ondan korkuyoruz ha. Ondan. Kiralık olmasaydı arkadaşlar.
Aydıncım önüne bak, bana bakma, poz verme, bak şu an öndeki arabaları görüyor musun?
Bakıyorum.
Bak şurada sakın, bak yavaş, dur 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 dur.
Aha. Dur.
Abi dur ya.
Tamam durdum. No panik. Evet arkadaşlar, Malik Kaya abimizle yollarda kaldık. Asıl çekmemiz gereken yere gidemedik maalesef. Hava şartları müsaade etmedi. Yağmur yağdı. Şu an güneş açtı ama yağmur dindi. Fakat yollar çamur. Şu araçla gerçekten şu yollarda gitmek çok tehlikeli. Araç kayıyor. Buna rağmen aracı e, çıkarabildim. Ama <sighs> şuralar çok riskli. Arabada emanet. Şimdi vallahi
Emanetçi de bir görürse bu görüntüleri ben sana sorarım.
Araç kiralık olunca ister istemez iki kat özen gösteriyoruz. Araca zarar gelmemesi için. Evet arkadaşlar, zorlu yollar.
Evet arkadaşlar. Ee, doğa bu. Bilmiyorsunuz. Çeşitli sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz.
İki elden tutsan daha iyi olacak, titriyor.
Ee, vallahi yukarıya doğru gidiyorduk.
Malik abi iki elden tutsan.
Nereye?
İki elle tutsanız iyi olur efendim.
Ha tamam peki.
<laughs> Şimdi şimdi.
Pekala, siz de yavaş gidin ama Aydın Bey, bak görüyorsunuz yollar hala kaygın.
Tamam.
Bekledik arkadaşlar, tam yaklaşık iki saat üç saat falan bekledik ki bile yollar biraz çekilsin.
Evet.
Hala kaygan yollar. Çok dikkatli gitmemiz gerekiyor. Direksiyonda Aydın var. Ee, Aydıncığım duygularını alayım. Nereye gidecektin, ne oldu?
Vallahi biraz action yaşadık. Çok güzel yerlere götürecektin bizi.
Nereye gidecektin, ne oldu?
Ne şey demiştin abi? Ee, şeylerin adı neydi? Çiçekli mi çiçekli bir yerlere gidecektik ya Malik abi bizi.
<laughs> Sen şimdi önüne bak, boş o çiçekleri. Çamura bak. Ee, karşı dağları görüyorsunuz, şu e, karların olduğu. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biz daha biraz daha yukarılardayken üzerimize e, yağmur yağarken şu görmüş olduğunuz karlı dağların daha arka tarafında daha yüksek dağlar var ve emin olun oralara e, kar yağdı.
Temmuz'un kaç, Haziran'ın kaçındayız?
E, Haziran'ın sonlarına yaklaştığımız dönemlerde hala yükseklerde kar yağıyor diyebiliriz.
Vay be.
O şeyi gördük. Dikkat et, dikkat et.
Şu an gök gürültüsü var.
Evet, gök gürültüsü var. Ee, yollar gerçekten şu anda çok tehlikeli bir durumda ama helal olsun e, kaptanımız hatasız buralara kadar bizi getirdi. Ve şunu da söyleyeyim, tabii ki biz biraz bekledik. Ee, bizden önce, bizden önce, bizden önce iki tane araç gitti.
Önden de iki tane <laughs> kovayı yolladık he. <laughs>
Ee, her aracın sağında solunda üçerli dörderli kişiler e, olacak şekilde tabii destek vererek hakikaten çok tehlikeli. Mesela şurası da yine öyle. Onun için bu öyle riske girecek durumda değiliz.
Bizde kimse yok ha destek veren.
Gördüğünüz gibi bizden önceki e, arkadaşlar bizden biz şimdi e, o diğerlerinden daha avantajlıyız.
Allah'ımız var bizim be.
Tabii Aydın Bey üstü, üstü kullanırsa tabii. E, biz niye onlardan avantajlıyız? Sağ olsunlar, onlar açtığı yollardan gidiyoruz. Teker zaten kendiliğinden gidiyor. E, biz zaten yönlendiremiyoruz tekeri. Evet Aydıncığım, sol tarafı kullan istersen.
Şu an gitmiyor işte.
Sol tarafı kullanman lazım.
Kaydık. Çukura gittik.
Öyle mi? Bekle o zaman, kapatalım mı? Evet Aydıncığım, şöyle geri çıkman gerekiyor. Evet, evet. Bravo, bravo. Şimdi şu taraftan gelmen lazım. Kır iyice, kır. Kır. Çok gitme lan, dağa tırmanacaksın neredeyse. Çok yavaş, yavaş.
Yavaş. Evet. Şu tarafa biraz. Evet Aydın, başaracaksın. Kır. Kır direksiyonu, kır. Aferin, aferin, aferin. Yavaş. Harikasın. Başardık. Ama daha ileride neler bizi bekliyor onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Belki daha zorlu bir yolla karşılaşabiliriz. Aferin Aydıncığım, başardın. Buradan burayı atlattık. Bura gerçekten çok zorlu.
Vallahi tam bir action ya. İsviçre gibi memleketimiz var. Arkadaşlar şu dağların güzelliğine bakın. Güneş de açtı. Anca acayip bir macera yaşadık ya. Arkadaşlar Kocatepe'de güzel bir köy kahvehanesindeyiz. Malik abiyle muazzam derecede bir action yaşadık. Zorlu bir gündü, çamurlu bir gündü. Çiçekli çok güzel bir video çekecektik ama maalesef doğa izin vermedi.
Çay içiyoruz, ondan sonra çıkacağız. Seher ne yapıyor?
Evet, şu köy kahvesini şöyle çekeyim. Bu tür kahveleri genelde biz Kemal Sunal filmlerinde gördük ama içeriye, içeriye girelim arkadaşlar. Burada kışın soba yanıyor.
Abi onun numarası bende yok ya. Onun numarası bende yok. Kemal abinin numarası.
E siz beni yoldan çevirdiniz. Bak, Allah Allah. Yemek yapıyor, bak. Bak. Vallahi bak. He, gel keke bu sefer de vermeden
Bir şey öldüm gelsin.
Yok ya. Ne zaman?
Buyurun.
Yok.
Cariye gidersin bize.
Ama mesela bir şey öldüm gelsin. Cari Nerede?
Evet, köy kahvesindeyiz arkadaşlar. Böyle domates, salatalık, biber. Ondan sonra kavun.
Tavuk.
Domates. Buyurun efendim.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Burada bir şey var. Sen tanıyorsun onu.
Evet, sandalye çekin buyurun.
Bir tane şey var, eski muhtar var ha.
Buyurun.
Neydi onun adı? He, Abidin tanıyorsun.
Evet.
Ne, nerede o?
Malik Bey'le beraber. Arkadaşlar çok güzel bir sofra. Abi buyurun. Ve ha, afiyet olsun size de olsun ha.
Afiyet olsun.
Bir sürü bak fazla.
Alırız alırız.
Çok zorlu bir süreçti. Çam, yağmurlu çamurlu bir gün. Ve Malik abiyle köy, Kocatepe'de köy kahvesindeyiz. Ee,
Üstümüze yağmur yağıyor.
zorlu bir günü güzel bir şekilde ziyafete döküyoruz.
Önümüzde çeşit.
<laughs>
Hmm.
Malik, Malik abi almaya çalışıyorum da almıyor, kamera dönüyor. <laughs>
Kamera, kamera Malik abi almaz, beni alır çünkü benim kameram.
Aynen. <laughs> Odaklanmış size.
Karşıdaki dağ Bağır Dağı arkadaşlar. Karlı Dağ.